Merhaba Mehmet Ali, öncelikle seni tebrik ederiz. L G S'de harika bir derece yaptın. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Mehmet Ali, soyadım Çalış, Çorum'un Sungurlu ilçesinde yaşıyorum. Bu yıl L G S'ye girdim ve ilerlet ile emeklerimin karşılığını aldım.
Peki İlerlet'le nasıl tanıştın?
Çorum'da benim ihtiyacımı karşılayabilecek kurs yoktu. Bunun için zaten arayıştaydım. Reklamlar karşıma çıktı. Matematik şampiyonası vardı. Şampiyonaya katıldım ve başarıyla birinci oldum. Kayıt yaptırdım.
İlerlet'le L G S hazırlık süreci nasıl geçti?
Eğlenceli, bazen üzücü, bazen çok mutlu edici. Derslere katıldım. Denemelerim güzel geçti. Kötü olduğunda eksiklerimi giderdim ilerlet hocalarım sayesinde.
İlerlet'in L G S hazırlık sürecinde sana nasıl bir katkısı oldu?
Her hafta sonu olan denemelerde eksiklerimi gördüm. Rehberlik hocamla planladığım düzenli bir çalışma programım vardı. Buna uymaya çalıştım. Canlı derslerde takıldığım şeyleri anında sorabildim ve bunların cevabını aldım.
Sence İlerlet'in en güçlü yönleri neler?
İlerlet'in en güçlü yönleri arkasında koskocaman bir ekibi olması, derslerimizin devamlı kayıt altında olması, her an ulaşabileceğim bir rehber öğretmenimin olması. İlerlet'in her hafta bizlere uyguladığı denemeler sayesinde sınav pratiği kazandım. Siz de L G S'de başarılı olmak istiyorsanız başarmak için ilerlet.